Merhaba.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Ay bunlar bana yeter mi ki?
Niye kaç tane alacaksınız ki?
Otuz.
Ha, on otuz tane. Ev biraz kalabalık galiba.
<laughs> Yok yok. Keşke. Nerede? <laughs> Ee, ben bunları eve değil, dükkana alıyorum müşteriler için.
Ha, şu yol üstünde yeni açılan lokantayı siz mi açtınız yoksa?
Evet evet, esnaf lokantası. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi?
Vallahi ben sizin yemeklerinizden yemedim ama o fesleğenlerin kokusu bütün sokağa sardı maşallah vallahi. İyi düşünmüşsünüz onu.
Ya niye? Çünkü ben onları seve seve konuşa konuşa balkonumda yetiştirdim. Sevindim. İşe yaramış demek ki. Ha, ben lafa tuttum sizi. Şunu ödeyeyim hemen. Şöyle. Evet. Şöyle.
Durun ben size yardımcı olayım.
Hayır, yok yok hiç gerek yok.
Olur mu canım?
Yok vallahi gerek yok.
Rica ederim iki dakikada hemen.
Hay Allah.
Buyurun.
Buyurun. Buyurun. Al kızım şunları. Tamam. Ay tamam, çok teşekkür ederim.
Bunları bırakıyorum buraya.
İş oldu size de.
Estağfurullah, rica ederim. Kolay gelsin.
Gönül abla, Gönül abla koş, musluk patladı. Ne diyorsun, musluk mu? Ay! Eyvah eyvah eyvah! Yemekler yemek kapakları. Tamam dur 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 dur. Ay. Ay, ay Allah. Hep yemeklere gir.
Tamam tamam ben bir bakayım dur tamam.
Ay.
Vana, bu, vanası nerede bunun?
Bana bana kapatıyorum.
Ah! Hay Allah'ım ya.
Ay kapattım. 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 Ay. Aa.
Hay Allah. Şuradan kalkarken çiviye takıldı. Cart diye yırtıldı.
Ay çok özür dilerim. Ben böyle komik bir şey gördüm. Dayanamıyorum. Çok affedersiniz.
Yok gülün gülün komik çünkü gülün.
Görüyor musunuz? Kadın ekmekleri taşımasın yardım edeyim dediniz, şu geldiğiniz hale bak.
Vallahi biraz öyle oldu değil mi? <laughs>
Ben size bir havlu getireyim mi, ister misiniz? Hadi.
Yok kızım yok sağ olasın. O dert değil de bunun contası dert. Yani değişmezse bugün susuz kalırsınız söyleyeyim.
Ha yok olmaz. Ee, müşteriler gelir birazdan. Öğle yemeği vakti. Nasıl yapsak? Nerede bulunur bu conta?
Tamam tamam ben gideyim conta alayım geleyim. Sizin alet çantanız var değil mi?
Var var var. Hemen getireyim.
Ben de şu contayı alayım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.